Ben seni sevdim mi? Sevdim. Kime ne? Tuttum. Ta içime oturttum seni. Aldım. Okşadım saçlarını. Öptüm. İçtim. Yudum. Yudum güzelliğini. Ben seni sevdim mi? Sevdim elbette. Bendeydi özlemlerin en korkuncu. Çıldırırdım sen ne kadar uzaksan. Aşk değil, hiç doymayan bir şey bu. Ben seni sevdim mi? Ee, sevdim doğrusu. Sevdikçe tamamlandım. Bütünlendim. Bir vardı ağlayan gecelerce. Biri vardı. Ben seni sevdim mi? Sevdim en büyük, en solmayan güller açık içinde. Ömrümü değerli kılan bir şeydin. Sen benim boz bulanık gençliğimde. Ben seni sevdim mi? Sevdim. Öyle ya. Bir çizgiye vardı. Ve bir gün orada getirdim seni. Ben seni sevdim mi? Sevdim. Ya sen beni? Ya sen beni? Ya sen beni?